Saygıdeğer Akçakale'ler, arkamda görmüş olduğunuz silolar Akçakale Toprak Mahsullerine ait bir yerdir. Fakat Akçakale Toprak Mahsulleri Ofisi kapılarını yıllardır çiftçilerimize kapatmış durumdadır. Vedir ki Akçakale ve Harran tarım ovasıdır. Birçok tarım ürünleri burada üretilip yetişmektedir. Ve Akçakale Toprak Mahsullerinin kapısının kapalı olması ile bizim Harran Ovası'ndaki çiftçilerimiz ürettiği tarım ürünlerini ne yazıktır ki nakliye parası vererek Urfa merkez ve başka yerlere gidip satmaktadır. Ben buradan tüm ilgili yetkililerimize seslenmek istiyorum. Sayın yetkililer, yıllardır kapalı olan bu ofisimizi emekçi çiftçilerimiz için bir an önce açılmasını talep ediyorum.